Pusula Solar Enerji olarak Akçakale Ekinyazı Kurudere mevkiinde kurduğumuz 60 beygir 45 kW'lık tesisimizin sonuna geldik. Tesisimizi Zekeriya abimize yaptık. Kendisine hayırlı olsun. Bu kendisine kurduğumuz ikinci 60 beygirlik sistem. Dalgıcımız özel sarım 60 Hz'de çalışan, sürücümüz de ona duyarlı olan sürücü. Sistemimizde 180 adet 470 wattlık panel kullandık. Galvaniz çelik konstrüksiyon altyapısını burada kurduk. Tesisimize azami özeni gösterdik. Düzgünlüğü, montaj uygunluğu, olabildiğince kablolamasına özen gösterdik. Kablolamasına olabildiğince özen gösterdik. Müşterimizin uzun vadede sistemden faydalanıp hayırlı ürünler almasını diliyoruz. Rabbim utandırmasın. Müşterimize de tekrardan hayırlı olsun inşallah. Pusula Solar Enerji olarak Akçakale Atlı köyünde kurduğumuz 60 beygirin sonuna geldik. Devreye aldık. İkindi vakti olmasına rağmen aldığımız su beşli çıkış 60 beygir. Zekeriya abimize de hayırlı olsun. Hayırlı olsun abi. Baş tacısın. Sistemimiz de bu şekilde.